Eylemlerimizi, protestolarımızı daha yüksek sesle, hızla, yoğunlukla sürdürmeye devam etmemiz gerekiyor. Tekrar bunu hatırlatalım. Türkiye zor zamanlar geçiriyor. Türkiye'nin demokrasisinin geriye gittiği bir süreçteyiz. Bugün Türkiye iki ay öncesine göre daha antidemokratik bir ülke. Bugün Türkiye iki ay öncesine göre daha az özgür bir ülke. Bugün Türkiye iki ay öncesine göre daha fakir bir ülke. Bugün Türkiye iki ay öncesine göre daha yolsuz bir ülke. Daha korrupt, daha, daha çürümüş bir ülke iki ay öncesine göre. Bugün Türkiye'de yolsuzluklar azalmadı, iki ay öncesine göre arttı. Bugün Türkiye birçok açıdan iki ay öncesine göre daha geride. İki ay öncesinde Türkiye'de demokratik bir iktidar dönüşümü imkanı çok daha net gözüküyordu. Bugün orada belli bir bulanıklık var. İki ay öncesinde Türkiye'de geleceğe dair çok fazla ümidimiz vardı. Bugün geleceğe dair çok fazla şüphemiz var. Bu soruşturmalar Türkiye'yi çok net geriye götürdü. İşte elli milyar dolar para yakıldı sonuçta Türkiye'de kuru ayakta tutabilmek için. Mehmet Şimşek'in programı zaten Türkiye'deki emekçiye, çalışanlara, orta ve alt gelir gruplarına karşı çok acımasızdı. O programla iki senede elde edilenler bu iki ay içerisinde kaybedildi zaten. Bütün bunları da yaşıyoruz açıkçası. Hepimize sabır diliyorum ve daha iyisi olması için de dirayet ve çalışkanlık diliyorum açıkçası. Bu hükümetten bize hayır gelmeyeceği kanaatindeyim.